Selam arkadaşlar. Yeni bir soruyla beraberiz. Konumuz hız. Hızı etki eden faktörler. Bir üzerinde duralım. HNO3 sulu çözeltisi var. İçine çinko atıyorum. Çinko dediğim şey aktif bir metaldir. Atılınca oluşacak H2 gazı miktarını azaltmak için. Yani burada ne yapıyorum? Hızlandırmanın aksine azaltmak için, hızı düşürmek için neler yapılmalıdır ondan bahsediyor. Kaba çinkoyu toz hale getirmek. Yani ben temas yüzeyi bu toz hale getirmek için bazen şöyle bir cümle kullanıyor. Heterojen tepkime. Heterojen demek ki orada katı madde kullanıyor demektir. Temas yüzeyi artırırsa hızım ne yapacaktır? Artacaktır. Birincisi hızı artıracaktır. Geldim ikinci şıkka. Kabı ısıtmak. Hocam sıcaklığı artırırsam ben hız ile ilgili her şey artar. Aslında bunun için aldım bu soruyu bir anlamda da. Yazıyorum. Hız ile ilgili her şey artar. Her şeyden kastım ne ya? Hızla ilgili hocam V ileri var, V geri var, K ileri var, K geri var. Şimdi duruma göre bunlardan biri diğerine göre daha fazla artıyor olabilir. Ama ister endo ister egzo olsun. Lütfen buraya dikkat. İster endo ister egzo olsun. Sıcaklık arttı mı hızla ilgili her şeyim artacaktır. Burada da hızım arttı. Kaba saf HNO3 eklemek. Zaten bu tepkimenin tepkime hız bağıntısı eşittir K çarpı HNO3'ün karesidir. Eğer ben saf halde bunu ilave edersem bunun derişimi artacaktır. Derişimi artarsa hızım ne yapacaktır? Artacaktır. Devam ediyorum. Kaba saf su eklemek. Saf su eklersem bunun derişimini azaltacaktır. Derişim azalır. Su ilavesi ile diyorum. Bunun derişimi azalırsa hızım ne yapacaktır? Azalacaktır. D seçeneği benim aradığım seçenektir. Katalizör eklemek. Katalizör demek hocam hızlandıran demek. Katalizör ilave ettiğim zaman kimyasal tepkimelerin hızı ne yapacaktır? Artacaktır. Bana negatif katalizör demediği müddetçe katalizörden kastım pozitif katalizör olacaktır. Peki, çok teşekkür ederim. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere.